Her Pati Bir Nefes Derneği, can dostların mama ve bakım ihtiyaçlarına destek sağlamak amacıyla anlamlı bir kahvaltı etkinliği düzenledi. Etkinliğe kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Ömer Dayı, plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanı operatör doktor Saffet Ulutaş ve dermatoloji uzmanı doktor Selin Aytaç Aykanat katıldı. GRT TV'de yayınlanan Sağlık Olsun programının yapımcısı ve sunucusu Deniz Yükselir'in sorduğu sorulara hekimler ayrıntılı bir şekilde cevap verdi.
Pilates falan diyorsunuz, güzel söylüyorsunuz ama son dönemlerde aslında riskli gebelikler arttı.
Kahvaltı boyunca doğumdan doğum sonrasına, estetik uygulamalardan cilt bakımı, leke tedavisi ve güzellik konularına kadar birçok başlık ele alındı. Merak edilen tüm soruların yanıt bulduğu etkinlikte katılımcılar da hekimlere sorularını yöneltme fırsatı buldu. Etkinlikte ayrıca sokak hayvanlarının yaşam koşullarına dikkat çeken duygusal bir slayt gösterimi gerçekleştirildi. Davetliler hekimlerin paylaşımlarını ilgiyle dinlerken, kahvaltı sonunda yapılan çekilişle konuklara doktorlar tarafından çeşitli uygulama hediyeleri verildi. Etkinliğin gelirinin tamamı sokak hayvanlarının bakım, tedavi ve beslenme giderleri için kullanılacak.